Havvanur Murat'a güvenmiyor hiç. Havvanur, Murat'a güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Niye?
Niye? Yaptığı hatalardan dolayı.
Bak Sümeyye güveniyor.
Burada oturdukları sürece o güveni de kalmaz Seda Hanım. Bitecek burada oturduk sürece.
Siz devam edin bu şekilde.
Hı, siz oturun.
Siz bizi ayırmaya çalıştığınız sürece biz daha da birbirimize bağlanacağız.
Tamam. Görürüm 5 sene oturacağınızı burada.
Göreceksin anne sen. Biz birbirimize daha da çok bağlanacağız.
Tamam. Göreceğim.
Ayırabilen geliyorsa ayırsın. Gelsin ayırsın.
Hı. Ben ayırırım.
Ayırabilen ayırsın hadi. Hadi ayırsın.
Efendim Nurhancığım.
Melek Hanımcığım çok haklısın.
Meryem, Meryem.
Meryem Hanımcığım çok haklısınız. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. Çok haklısınız kız annesi olarak. Ama bakın bu çocuklar birbirlerini çok seviyorlar. Sabahat Hanım da çok gerçekçi. Olduğu gibi söylüyor olanları bitenleri. Ama ben sana çok güveniyorum Mustafa. Sen yaparsın, ben seninle konuştum.
He, Nurhan.
Yap, bırakma.
Ben biraz önce, Mustafa tenzih ediyorum seni, özür dilerim. Ben biraz önce böyle bir geriye gittim, geçmişe gittim.
Evet.
Havvanur da Murat'a bu kadar güveniyordu. Ben de Murat'a çok güveniyorum dedim. Ama Murat beni mahcup etti Esef Bey'e.
Ama Mustafa farklı. Yani ben dışarıda konuştum Seda Hanım. Birdim iki oldum diyor.
Ama şimdi o da Meryem Hanım da bir anne olarak korkuyor geleceğe dair ne olacaklar diye.
Tamam haklı. Ben Meryem Hanım'a çok hak veriyorum. Kız annesi olarak. Haklı buluyorum. Davasında sonuna kadar haklı. Ama o çocukları da bir ayırmamaları lazım.
Ayrılmasınlar tabii canım, Allah korusun. Biz ayrılmaları için değil, onay almak için aileleri, Mustafa'nın annesini bağlıyoruz.
Yani evet.
Meryem Hanım sağ olsun, kadın kalktı buralara geldi. Ama beni...
Bu da 1'de 3 oldu. Ne değişti?
Ne değişti?
Bu da 1'de 3 oldu. Ne değişti?
Beni Esef Bey'e mahcup etmedi mi Murat? Murat diyor ki, Havvanur beni bırakmıyor ki çalışayım. Bu bir bahane. Bu bir bahane. İstesen gidersin, çalışırsın. Sen Havvanur Mavvanur dinler misin? Başka şey de dinlemiyorsun. Havvanur da lafını geçiremiyor. Bıraktı, ucunu bıraktı Havvanur. İşte belki de Meryem Hanım'ı...
Ne yapayım? Nereye kadar tutacağım ben bunu?
He?
Nereye kadar tutacağım?
Hiç tutmadın ki. Hiç tutmadın.
Tuttum da ne oldu?
Hayır, yok. Yani sen isteseydin çok başka olurdu her şey. Bir adım atmadın. Şu çocuk şurada kendini yerden yere attı, bir adım atmadın. Sen adım atmayınca o da bir şey yapmadı. O da inatlaştı. Bir şey yapmadı. Ben arada kaldım.
Ailesine adım atmam ben.
Esef Bey'e mahcup oldum. Sevim Hanım'a mahcup oldum.
Atacağım vallahi kuzu kuzu atacağım. Ha geliyorlar.
Atarım, çok beklersin. Kim geliyor?
Ha geliyorlar. Hadi ne yapacağım bakalım.
Ha, gelsinler de görüşelim hadi.
Geliyorlar.
Gelsinler de görüşelim.
Geliyor.
Çocuğu alır koyar giderim. Ha, doğum günü kutlayacak mısınız beraber? Çocuk yok, ben yokum. Kutlayın.
Sizin bura.
Vallahi geliyorlar, hadi ne yapacağım bakalım mı?
Ne ya?
Geliyor.
Gelsin. Benden izin aldın mı çağırırken?
Annen mi geliyor Murat?
Senden.
Benden.
Annemi çağırmak için izin alacağım. Sen kimsin la?
Sen kimsin?
Ben oğlumun, o değil.
Anan kim? Anan kim de benim iznim olmadan geliyor.
Ben oğlumun doğum gününe ve annemi veyahut da babamı çağırırken senden izin alacağım.
Anan kim? Annen kim? Benden izin alacağım.
He?
Benden izin alacağım.
Çocuğun doğum gününü annesiyle babasıyla kutlamayacak mısın?
Hayır.
Orayı bir geçeceğim.
Lafta baş başa arkadaşlarla kutlayacaktık.
Orayı bir geçeceğim. Ne?
Canım bir gün onlarla kutlarsın, bir gün de arkadaşlarınla kutlarsın.
Bana ne ya, ben istemedim kadını niye yanında tutuyorum?
Biri babaannesi.
İstemediğim kadın, bir dakika dur Murat. Bir dakika şunları konuşalım. İstemediğim kadın dediğin senin kocanın annesi ya.
Benim hiçbir şeyim.
Çocuğunun babaannesi.
Benim hiçbir şeyim. Benim hiçbir şeyim.
Kızım seni abim bile arayıp demedi mi? Ya boşan git annemin evine çocuğunu al ya da git Nuriye Hanım'la yaşa.
Dedi. Ben abimi dinleyecek olsaydım çoktan giderdim.
Ahmet bile söyledi bunu. Boşanıp mı gideceksin?
Çoktan giderdim.
Dinleyeydin o zaman. Gelecek, kadın gelecek, torunun doğum gününü kutlayacak, gidecek.
Ben yokken kutlasın.
Babam durmam zaten, duramam oğlum dedi.
Ben yokken kutlasın.
Duramam.
Ya dursa ne olur? Bak buna bak bir dakika.
Heh.
Yine bana anlatıyorsun. Sen niye burada tavrını koyamıyorsun?
Ben yokken kutlayın.
Ben adam ne diyor? Ben duramam zaten oğlum diyor.
Ben yokken kutlayın. Bana ne?
Nasıl sen yokken?
Ben yokken.
Zaten sen olmayacaksın ki.
Çocuk da olmayacak.
Ben oğlumu alacağım, annem babamla kutlayacağız.
Çocuk da olmayacak.
Neden?
Tamam.
Çocuk niye olmayacak?
İstemedim kişiye çocuğu niye vereyim ben? Bak, evinde kaldık kaç kere sevdi de ben ona çocuk güvenip de vereceğim.
Ay ne yapacak senin çocuğunu Allah aşkına ya?
Çocuğu ne yapacak kadınla?
Sen de.
Gelecek doğum gününü kutlayacak.
Hani sen baba, sen diyorsun ya benim anneme babama, ben de senin annene babana güvenmiyorum.
Ama şöyle bir şey var. En azından her gün soruyor onlar.
Kim soruyor?
Babam.
Baban soruyor, annen kaç kere sordu?
Annem de soruyor.
Kaç kere sordu?
Annem de aradığım zaman
Ya bir git ya.
Ya siz buraya gelip burada yalan mı
konuşuyor, görüyor.
Git ya.
konuşuyorsunuz?
Yo.
Hayır.
Hayır, siz peki geldiğinizde sen demedin mi? Sevim Hanım beklemediğimiz kadar yardım
Tamam.
Dedi,
ettin.
Hayır. Ben babasından için diyorum ben.
yaptı.
Ya babası yapmasa da annesi yapıyor. Babası
Ben
Sonuçta babamın malı.
haklı adam.
Sonuçta babamın parası yaptı mı yaptı.
çevmesine aldığına bir şey aldığını görmedim.
Ama Havvanur senin bu yaptığın da yanlış.
Aldığı bir şey görmedim.
Artık bir adım atın.
Bana ne? Ayrılsın.
Ayrılsın ne ya?
Ayrılsın.
Ama olmaz kardeşim sen şimdi.
O değil, ben niye ayrılıyorum? Ben niye ayrılıyorum?
Ayrıl.
Gidecek olan sensin. Giderim diyorum. Annem geldiği zaman.
Giderim. Giderim. Hadi gelsin de görüşelim hadi.
Tamam annem, tamam gelecek.
Gelsin de görüşelim.
12'sinde oğlanın doğum günü var.
Evet.
Geldiği zaman bakalım nasıl gideceksin. Ben sana ne diyorum?
Bakalım oteli nasıl değiştiriyorum ben.
Ben sana ne diyorum? Adım atamazsın.
Sen kimsin ya? Sen nesin?
Gidemezsin bir yere.
Padişahın
Geldim.
Şuraya oturacak. Sen de buraya geçeceksin. Bak aha buraya da yazıyorum 3 çizi sana. Kuzu kuzu burada özür dileyeceksin.
Hayırdır ya, anan kim?
Bak annem geldiği zaman oturacak oraya kuzu kuzu özür dileyeceksin, saygı duyacaksın.
Anan kim? Annen kim? Kim o kim? Kim? Benim hiçbir şeyim.
Tamam Nuri abla.
Benim hiçbir şeyim.
Tamam bir dönemlerden geçtik. Bak zor bir dönemlerden geçtik.
Ne Nuriye abla derim, ne kaynana derim, hiçbir şeyim değil o benim.
Bir dakika bir dakika. Zor bir dönemlerden geçtik.
Hiçbir şeyim. Beni ilgilendirmez.
Ama size de saygı duyuyorum. Siz de beni anlayın.
Duyamam.
Bir evim yok. Benim çocuğum bir yaşına geldi. Bir odası yok diyenin hesabı. Benim bir evim yok, düzenim yok. Bir misafirim gelse yemek hazırlayıp önlerine koyacağım masam yok.
Bunları...
Bunu anneme söyleyeceksin, saygı duyacaksın.
Ay gel, gelsin oraya otursun.
Kuzu kuzu yapacaksın.
Ha, yaparım.
Başka türlü, hayır, başka türlü bir çıkış yolumuz yok Seda abla.
Yaptır yaptırabiliyorsan. Yaptır. Yaptır yaptırabiliyorsan.
Yok. Havvanur böyle adım atacak, ondan sonra ben de adımımı atacağım.
Yaptır yaptırabiliyorsan.
Sen bunu yapmazsan benden adım niye bekliyorsun?
Bana ne oğlum? Yapmak zorunda mıyım? Ben senin annen benim için hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey.
Kaynana.
Hiçbir şeyim. Muhatabım değil. Her yerde engelli.
Benim,
Muhatabım değil.
hayır.
Peki ama diyor ki böyle yaptığı müddetçe o evde tutulmayacak diyor.
Bana ne, tutulmasın, koyar giderim.
Ya işte bu kelimeyi söylüyorsun da yapamayacağın kelimeyi söyleme.
Bana ne?
Yapamazsın.
Yapamam.
Ya netim.
Yapamam.
Netim abi, ben net konuşuyorum.
Nesiniz oğlum siz?
Gidemeyeceğini biliyorum.
Nesiniz?
Adım gibi biliyorum.
Sen adım atmazsan,
Atmam.
peki senin çocuğunun babasına, kocana saygın yok. Çocuğunun babasının ailesine...
Onları savunduğu sürece saygım yok.
Sorulacak çocuğun anası babası ya.
Bana ne? Zamanında kim vardı arkasında? Kimse yoktu. Kim vardı?
Senin?
Benim arkamda babam vardı.
Nerede?
Senin arkanda da vardı.
Hani şimdi nerede ya? Hani şimdi nerede ya?
Senin arkanda da vardı.
Sığıntı gibi saklanıyor. Nerede ya şimdi?
Senin anan nerede?
Niye saklanıyor ya?
Anca yayınlarda böyle böyle oynar.
Niye saklanıyor? Hayır, niye saklanıyor ya?
Böyle oynar. Kim saklanıyor?
Babam.
Senden çok korktuğu için saklanıyor.
Niye saklanıyor ya?
Böyle elleri titriyor seni görünce.
Ya niye saklanıyor? Hani geliyordu?
Seni görünce böyle elleri titriyor.
Ve hani geliyordu?
Senin için falan niye gelecek? Senin gibi
Gelemez zaten. Gelemez.
senin anan da gelemez.
Benim oldum. Bak şurada ben varsam o gelemez. Gelemez.
Gelirse de kıyamet kopar ama haberin olsun.
Ya gelsin. Sen ne diyorsun? Giderim babamın evine diyor.
Giderim.
Hadi gelsin. Burada 3 gün yalvardı sana.
Giderim.
Adam sadece diz çöküp bak önünde yalvarmada kaldı.
Sana ne?
Yalvarmada kaldı.
Otur Havvanur.
Bak diz çöküp. Bak adam şuraya oturdu 3 gün boyunca şöyle diz çöküp yalvarmada kaldı sana.
He he.
Hadi kızım gidelim, hadi kızım. Yalan mı Seda abla?
Ya benim anlamadığım bir şey var. Bu evlilik bitmiş. Niçin ayrılmıyorsun o zaman?
Ayrılsın.
Yapsın dediklerimi, istediklerimi
Ayrılsın diyor ya.
Ayrılsın ne demek biliyor musunuz?
ayrılsın.
Ayrılmak istemiyorum demek.
Hayır, istediklerimi yapsın ayrılayım.
Ben yapmam.
Ne istiyorsun?
Ben de ayrılmam.
Ne istiyorsun?
Ya işte 5 tane tam çeyreklerim,
Altınlarımı vereceksin.
Mecbur yapacak.
paralarım, işte 200 gram
Evet.
Mecbur.
altın.
Ha.
Ulan benim o kadar şeyim olacak, ben seninle niye evlendim? 200 gram altın şimdi 700 bin lira. O kadar param vardı, seninle niye evlendim?
Para için evlendin zaten.
Ben seninle para için niye evleneceğim?
Para için evlendin zaten.
Oğlum ben sizin paranızı cebimden çıkarırım ben.
Çıkar hadi, çıkar.
Benim şuram var ya, şuram yeter.
Çıkar. Çıkar da ver hadi.
Sizin o kadar paranıza değer benim şuram.
Tamam, çıkar da ver hadi.
Benim insaniyetim, merhametim sizin paranızın 5 katına bedel. Hele annemdeki, hele babamdaki.
Şimdi
Tabii çok gördük, çok gördük.
Bak hele babamdaki.
Çok gördük.
Bak hele babamdaki merhametlik.
Anandakini çok gördük.
Allah sıkıntı yok.
bu böyle görüyor musun burası?
Boyuna diyorsun babamın evine giderim, giderim,
Ah,
Giderim.
giderim, giderim diye.
gördünüz mü?
Tamam gelsin hadi. Bak götürebiliyorsa
Örnek.
Zamanında ne teklif.
da bak. Hesap bulur. Bak beni iyi dinle.
Bak benim canımı sıkma bak.
Kayınbaba, maybaba bitti bende o devir.
Saygı yok, sevgi yok.
Eğer götürebiliyorsan aha kızım burada.
Vay.
Gel. 3 sefer burada yalvardın gitmedi. Hala diyorum. Aha bak.
Sen bir şey söyleyeceğim. Esef Bey'e niye sesleniyorsun onu anlamadım.
Ya hayır.
Nuriye gel de götür oğlum Nuriye.
Ha, gelecek. Gelecek ama o beni götürmez. O geldiği zaman, o geldiği zaman, o geldiği zaman sen kaçacaksın.
Nuriye gel de götür oğlum Nuriye. Bundan sonra Nuriye.
Kaçacak. Tamam zaten önce annemi diyordun sanki.
Tamam. Bundan sonra Nuriye.
Tamam önce annemi diyordun.
Yaşıtım gibi Nuriye diyeceğim.
Abo.
Tamam.
Nuriye Hanım da yok, Nuriye abla da yok, Nuriye anne de yok.
Bir şey.
Hiçbir şey yok, Nuriye.
Tamam. Tamam.
Size tavsiyem Mustafa ve Sümeyye. Mustafa ne kadar annene babana kızarsan kız. Sümeyye ne kadar annene babana kızarsan kız. Sakın böyle olmayın.
Yok.
Bak bunlar iflah olmaz artık.
Yok, hayır.
Böyle
Yok yok.
Hep bize gösteriyorlar bakın
olmanızdan ben çok korkuyorum ama bilmiyorum.
Efendim?
Seda abla.
Böyle olmalarından çok korkuyorum ben Seda Hanım.
Seda abla hep gösteriyorlar bakın böyle olmayın diye ama kimse Mehmet abiyle Oles ablayı göstermiyor onlar gibi olun diye. Onlar da kimse istemiyor ama bırakmıyorlar birbirlerini. Onların niye örnek göstermiyorsunuz da Havvanur'la Murat'ı gösteriyorsunuz?
Çok güzel bir çiftler mesela.
Vallahi bilmiyorum.
Onlar da istemiyorlar. Mehmet abi de Urfalı.
Sevgi, saygı hiç kalmamış ne Havanur'da ne Murat'ta. İkisinde de yok.
Mustafa sana bir şey soracağım.
Bundan sonra Nuriye.
Sevdiğin için dayak yedin mi?
Buyur abi. Yedim.
Yedi.
Sevdiğin kızın babasından.
Evet.
Evet.
Küfür yedin mi?
Yedim. Hepsini yedim.
Bak.
Saygı duydun değil mi hepsine?
Boyun eğdim. Mecburen.
Ben de. Bak ben de ağzımı açıp tek kelime etmedim. Oturdum sinirimden ağladım. Bak sinirimden çektim gittim. Sinirimden ağladım bak. Hiçbir şey yapamadım ben. Hiç. Niye? Çünkü sevdim dedim. Katlanacağım dedim. Bir yuva kuracağız dedim.
Yani bak sen tek değilmişsin. Mustafa da bunu yaşamış. Çocuk yine saygıyla oturuyor.
Ben de yaşadım.
Kalktı gitti. Kayınvalide adayının elini öptü çocuk.
Çok güzel yuva kurdu.
Ama bana bir adım atmazsa ben ne yapayım Seda abla?
Çok güzel yuva kurdu. Anangili savunduğun sürece sana saygı maygı yok. Adım falan yok.
Anam.
Bana ne oğlum?
Çünkü neden?
Ne zaman arkandaydı?
Havvanur niye böyle biliyor musun? Hala ev tutulmama nedenini senin annen olarak görüyor.
Değil.
Değil.
Öyle.
Ondan böyle.
Öyle.
Değil.
Öyle.
Neden öyle Havvanur?
Öyle.
İstese Nuriye Hanım ev tutulur mu diyorsun?
Tutmasın da istemem.
E ne olacak böyle tutmasınlar istemem.
Geldi mi bu kaçacak.
Nereye kaçacağım ya? Kim hayırdır ya?
Bilmiyorum.
Hayırdır.
Gelecek şuraya oturacak.
Gelsin iki Nuriye derim, geçerim.
Tamam. Torununu da götürecek gezmeye.
Aa, götürür. Sıkıyorsa götürsün.
Benle birlikte gidecek.
Sıkıyorsa götürün hadi.
Ben götüreceğim.
Götürün hadi.
Ben.
Götürün.
Tamam.
Götürün hadi.
Bakacağız.
Bakalım.
Kız babaannesi dedesi görmeyecek mi çocuğu? Görecek. Sen görüşmeyebilirsin.
Hadi babama da karşı gelsene.
Bana ne? Ha bana anne ne farkı var?
Baba. Tamam babam torununu görmek istediği zaman babama da olmaz Kemal abi desene.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Babama diyemez.
Olmaz.
Babama diyemez. Anneme der de babama diyemez. Babama hiç karşılık bile de vermez.
Annene de demesin. Bak onaylıyorsun bak anneme der de.
Ha, anneme der.
Anneme der de.
Bak anneme der.
Ama onaylıyorsun, yapma.
Annesine derim.
Ama annem de ne yapacak? Bunu dinlemeyecek. Sen kimsin diyecek, kenarıya iteleyecek, alacak, çıkacak.
Ben onu dinlemeyeceğim. He, görürüz, görürüz.
Bak annemi biliyorum ben,
Evet.
Görürüz.
annemin huyunu biliyorum.
Ortada kıyamet
Bu
Annemin
kopacak, sıçrayacak.
yaşanacak yani.
yapacağı bu.
Buna hakikaten şu koridorda buna hazır olun.
Hayırdır?
Havvanur vermeyecek, çocuğu vermek istemeyecek. Nuriye Hanım diyecek ki sen çekil bakayım kenara, alacak. Bunu.
O mu doğurdu? Oğlu mu doğurdu?
Ama şöyle bir şey var.
Sen mi doğurdun?
Eğer ben onun oğluysam, o da onun torunuysa vallahi var ya topula gelin engel olamazsınız.
Bana ne? Torunu da niye bir gün sevmedi ya?
E ne oldu?
Niye doğumda altın alıp gelmedi ya? Ha?
Kim? Aldı ya.